Dalga kıranlarımızdır. Hırçın denizden, asi dalgalardan kaçarken gözümüz hep, hep uzaktaki bir dalga kıranı aramaz mı? Koşulsuzca, sorgusuzca, sınırsızca sığınabileceğiniz, bizi koruyacak biri mutlaka vardır. Dalgakıran misali. Ulaşabilmek oraya, bir de atabilmişken, atabilmişsek hatalarımızı limana, korkmayız artık. Korkmayız, hiç korkmayız fırtınalardan. Dışarıdaki korkunç fırtınanın gölgesi bile giremez içeri. Herkesin bir dalga kıranı olmalı fırtınalı günlerde sığınabileceği ve herkes bir dalgakıran olmalı. Koşulsuzca, sorgusuzca, sınırsızca. Dostlukların ve sevginin bile yozlaştırılmaya çalışıldığı günümüzde, burayı tekrar ediyorum. Dostlukların ve sevginin bile yozlaştırılmaya çalışıldığı günümüzde ne mutlu bir dalga kıranı olanlara, ne mutlu bir dalgakıran olmayı başarabilenlere.